Nako sevgiyle.
Hanımlar, sizinle kahve çekirdeği modeli yapalım mı? Bu model görünüş olarak kahve tanelerine benzediği için çok sevimli gelir hanımlara. Bu modelle küçük çocuk giysileri yapabildiğiniz gibi büyükler için de kalın şişle, kalın iplikle çok güzel kabanlar ve uzun hırkalar yapabilirsiniz. Modeli birlikte uygulayalım. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Sol şişteki 3 düz ilmeğin en soldaki ilmeğini iki ilmeğin üzerinden bakın şu şekilde geçiriyorum. Bu tekniğe örgüde ilmek düşürme denir. İlmek düşürme aslında bir ilmeği eksiltme demektir. Örgü örerken eğer bir yerde bir ilmek eksiltiyorsanız mutlaka bir tane artış yapmanız gerekir ki sayı sabit kalsın. Biz bir ilmek düşürerek, eksilterek 3 ilmekten 2 ilmek bıraktık burada. O zaman bir ilmeğimizi örüyoruz. Sağ şişimize ipliğimizi bir kez doluyoruz. Dolayısıyla bir ilmek artış yapmış oluyoruz ve ikinci ilmeği de örüyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar 3 ilmek elde ettik. Bu modeli yaparken ve araya bir tane ters ilmek örüyorum. Tekrar diğer 3 ilmekte aynı yöntemi uyguluyorum. Soldaki ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden şu şekilde sağ şişimin yardımıyla geçiriyorum. Birinci ilmeği örüyorum. İkinci için iplik doluyorum, artış yapıyorum ve tekrar diğer ilmeği örerek tekrar 3 ilmek elde etmiş oluyorum. Araya bir tane ters ilmek yapıyorum. Tekrar aynı sıralı işlemleri tekrar ederek örgünün ön yüzünü bu şekilde bitiriyorum. İlmeğimi düşürdüm, bir ilmek ördüm, artışımı yaptım, tekrar bir ilmek ördüm. İpliği kendime çeviriyorum ve bir tane ters örüyorum. Çok kolay bir örnek olduğunu söylemiştim size. Uyguladığınız zaman da göreceksiniz, çok zorlanmayacaksınız. Başlangıçta ilmek düşürme işlemi size biraz karmaşık gelebilir. Ama inanın eliniz alıştıktan sonra çok rahat yapacaksınız. İlmeğimi ördüm. Tekrar bir tane artış yaptım ve tekrar ördüm. Aradaki ilmeğim ters örgü.
Bu şekilde birinci sırayı tamamlıyorum. Kahve çekirdeği örneğini genelde anneler yeni doğan bebekleri için yaparlar. Bebe yünleri biliyorsunuz hem ince olur hem de yumuşak olur ve ince şişle örüldüğü zaman inanın bu modeldeki her bir motif minicik birer kahve çekirdeğini andırır. Bakın tekrar aynı işlemi tekrarlayaraktan ters örgümü ördüm, kenar ilmeğimi ördüm ve sırayı bitirdim. Elimde şöyle bir görünüm var. Düşürdüğümüz ilmekler ve artırdığımız ilmekler. Örgünün arka yüzünde ters ilmekleri düz ve diğerlerini ters örüyorum. Örgüde bu tarz örme işlemine derler ki örgünün arka yüzünde ilmekleri göründüğü şekilde örün. Yani düz görüyorsanız düz öreceksiniz, ters ilmek görüyorsanız ters öreceksiniz demektir. Hemen örgünün arka yüzünde de ilmeklerimizi uygulamaya başlayalım. Bakın bir tane düz ilmeğim var. Onu örüyorum. İpliği kendime çeviriyorum. Demin arttırdığım ilmek, şu gördüğünüz ilmek. Onu da ters örüyorum ve yanındakini örüyorum. Tekrar aradaki bir ilmeği düz örüyorum. Örgünün arka yüzünde 3 ilmekleri ters, tek ilmekleri düz örerek sırayı bitiriyorum. Bu kahve çekirdeğindeki ilmek düşürme ve ajuru yapma aşamasını her sırada değil, 3 sırada bir uyguluyorum. Yani bu işlemi yaptıktan sonra bir kez düz, bir kez ters öreceğim. Tekrar örgünün ön yüzüne geldiğimde ilmek düşürme ve artırma işlemini yapacağım. Yani kahvenin çekirdeklerini oluşturacağım. Tekrar düz ördüm ve ters örgüyle yaptığım artışları açmış oluyorum. İlmek olarak örgüye dahil etmiş oluyorum. Bakın tersleri de ördük ve kenar ilmeğimiz örüldü ve bitti. Burada gördüğünüz gibi ajurları oluşturduk. İlmekleri düşürerek kahve çekirdeğinin alt boğumunu oluşturduk. 3 sıra ördükten sonra bir kez düz, bir kez de ters örerek tekrar ön yüze geldiğimde ilmek düşürme işlemlerini yaptığımda şu boğumları elde edeceğim. Yani her bir kahve çekirdeğini burada rahatlıkla görebileceksiniz.
Nako Sevgiyle.